Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte duplicate özelliğinden yararlanarak D N A örneği oluşturacağız. Gelin birlikte D N A örneğimize başlayalım. Evet, D N A örneğinde bir sürü farklı yapı vardı. Adenin, timin, sitozin ve guanin gibi farklı elementler vardı. Ee, bunu, bunları farklı renklerde bir D N A örneği oluşturmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Bu resmimiz şu anlık yan tarafta dursun ve dersimize başlayalım. Evet, duplicate özelliği ile birlikte yapacağımızı söylemiştik. Temel şekiller kısmından ilk önce duplicate özelliğini hatırlayalım. Silindirimizi çalışma düzlemine getirdikten sonra Kontrol D'ye bastıktan sonra duplicate özelliği ile silindir kendi içinde kopyalanıyordu. Silindirimizi biraz yan tarafa getirdikten sonra tekrar duplicate özelliğini basarak çoğalttığımızda bizim yaptığımız işlemi defalarca kez tekrarlamasına ve çoğaltma işlemine duplicate özelliği diyorduk. Şimdi D N A örneğimize başlayalım. İlk önce silindirimizi menülerden getiriyoruz ve doksan derece şekilde yan tarafa doğru bakmasını sağlıyoruz. E, genişliğinin kırk, e, yükseklik ve çemberin ekseninin aslında iki bir çubuk çok küçük olmasını istiyoruz. Çünkü bu işlemi defalarca kez yapacağız ve yukarıya doğru yükselteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ana yapıyı oluşturduktan sonra e, Kontrol D işlemi ile birlikte direkt yan tarafına doğru bunu çoğaltıyorduk. Ve bu karışmaması için farklı bir renk verelim. Mesela resimde ne vermiş en altta? Evet, kırmızı ile yeşil renklerini vermiş. Biz de onları verelim madem. Buradan yeşil rengini seçelim. Buradan ise kırmızı rengini seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çalışma düzlemini yan tarafta şu resimde görmüş olduğunuz sarmal yapıyı oluşturmak açısından biz buraları top ile birlikte yapacağız. Topumuzu getirebilmek için buraya çalışma düzlemini yan tarafımızı seçiyoruz. Evet, yan tarafa seçtikten sonra biraz yaklaşalım. E, temel şekiller menüsündeki küreyi buraya sabitleyelim. E, çemberimizin çapını iki olarak belirlemiştik. E, küremizin buraya tam olarak oturabilmesi için dörde dört bir çap belirlemek istiyorum arkadaşlar. Evet, dörde dört bir şekilde bu işlemi gerçekleştirdim ve üstüne gelmesini sağlıyorum. E, elimize tabii bu işlemi yaparsak birazcık zorlanacağız ve hizalama işlemi iyi bir şekilde olmayacak. Ne yapıyorduk Tinkercad'de? Hizalama butonuna basarak, ortadaki tuşlara basarak tam bir yuvarlak olmasını sağladık. Evet arkadaşlar, şimdi size göstermek istediğim şu kısma bakacak olursanız e, burada bir boşluk kısmı var. E, ve topun buraya geçmesi, bir eklem oluşmasını istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? Geriye doğru çalışma düzleminde yukarıdaki üçgeni eksi bir olarak geriye ittirdim ve bu işlemi gerçekleştirdim.
Aynı şekilde bu işlemin burada tekrarlanmasını istiyorum. Çalışma düzlemimizi çemberimizin bu tarafını seçip küre yerleştiriyorduk. Küremize dörde dört genişliği ve yüksekliklerini veriyorduk. Evet. dört yüksekliğini de verdikten sonra e, küremizi getirdik. Bütün nesneleri birlikte seçerek hizalamaya bastıktan sonra ortadaki yuvarlaklara basarak e, tamamen bir düzgün bir görünüm almasını sağladık. Ama diğerinde de söylemiş olduğum gibi şurada boşluk kısmı var. Ne yapıyorduk? Çalışma düzleminden eksi bir ekseninde geriye doğru ittiriyorduk. Evet arkadaşlar, ana kısmı hazırladık. Şimdi çalışma düzleminde eski haline getirdikten sonra resimde mesela sonuna ne geliyormuş? Evet, e, sitozin ve guanin kısımları geliyor. Bunlar da mavi ve sarı bir renk olarak yerleştirilmişler. Evet, direkt bu işlemi kısa yoldan yapalım. kontrol D tuşuna basarak yukarıya doğru yerden eksi üç olarak yükselttim. Görmüş olduğunuz gibi fareyi takip ederseniz. Ee, birazcık yan tarafa doğru bunu alalım. Evet, herhangi bir bozukluk yok. Yan taraftaki iki taraflı ok işaretine basarak text kısmından takip ediyorum. Eksi üç kısmına geldi. Evet, şimdi ne söylemiştik? Mavi ve sarı. Bu taraf mavi olsun madem. Biraz daha koyu mavi. Evet, bu tarafta sarı bir renk alsın. Tabii birazcık çirkin bir görüntü oldu şundan dolayı. Çünkü şu toplar bayağı bir aynı renkte oldu. Buraları farklı bir renk seçelim. Bu tarafı bu rengi seçerken biraz daha açık bir rengini aynı şekilde bu işlemleri de buralarda tekrarlıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda ana sarmal yapının ilk iki basamağını oluşturduk. Tabi bundan sonra farklı renkler oluşturmak için bu, bu ana kadar böyle uğraşarak geldik. Bundan sonra teker teker kırmızı yeşili üste getir falan filan diye uğraşmayacağız. Bütün nesneleri seçtik. kontrol D tuşuna bastık. Yukarıya doğru getirdik. Evet, bakalım nasıl bir görüntü aldı. Ee, tabii bunların bu şekilde yan tarafa doğru gitmesi lazımdı. Ne yapıyorduk? Buradan altıdan devam ettireceğiz. sıfır, üç, altı, dokuz diye. Evet, şimdi e, kontrol D tuşu ile birlikte, duplicate özelliği ile birlikte bunun sürekli bir şekilde yukarıya doğru ilerlemesini sağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi bunu sağlıyoruz. Aşağıdaki gölgeli kısım dolduğunda şeklimizin temel kısmına bakabiliriz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir gölgeli bir kısım olmadı ve şeklimiz tamamen oturmuş oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şeklimizde gayet oldukça farklı renklerden oluşan bir D N A yapısı oluşturduk. Ee, D N A yapımız gayet güzel de bir biçimde. Hatta bunu küçültmek istiyorsak hepsini seçerek boyunu şuradan şöyle azaltabiliriz. Aynı şekilde genişletmek isterseniz veya yerden yükseltmek isterseniz arkadaşlar ne yapıyorduk? Yukarıdaki üçgene basarak yerden yukarıda olmasını sağlıyorduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi farklı renklerde bütün D N A elementlerini kullanarak, farklı renkler kullanarak D N A örneği oluşturduk. Bu dersimizde bu şekilde tamamladık ve duplicate özelliğini de gayet iyi anladığımızı düşünüyorum artık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.